Merhaba, ben Ali Kemal Tanış, Konya Birim Dershaneleri Eğitim Koordinatörüyüm. Ben NLP ile tanışmadan önce kullandığım tekniklere ifade veremiyordum. Tam yetkin olamıyordum onlar üzerinde. Ben NLP ile tanıştıktan ve bu eğitimi aldıktan sonra farkındalık yarattı bende ve kullandıklarımın aslında bir sistem içerisinde modelleme olduğunu farkına vardım. Bundan sonra da ilerleyen zamanlarda daha iyi olacağımı ve bu modelleri kullanarak hem iş hayatımda hem ailevi hayatımda daha başarılı olacağıma inanıyorum. İnsanlar üzerindeki etkimi ve karşımdakileri ikna kabiliyetimi arttıracağını düşünüyorum. Hayata bakış açımı değiştirdi. Farklı noktalardan bakabileceğimi öğrendim. İnsanların yaptıkları davranışları motomot değil, daha farklı değerlendirebileceğimi, onların yerine kendimi koyabileceğimi, empati yapabileceğimi öğrendim. NLP'nin öğrencilere çok büyük katkısı olacağını düşünüyorum. Sınav süreçlerinde hangi yaş grubu olursa olsun stresinin çok kolay yenilebileceğini ve aslında dış etkenlere insanların kendini kapatabileceğini öğrendim. Bunların bir sistem çerçevesinde yapılabileceğini öğrendim daha açıkçası. İnsanlar kendilerini şartlıyorlar. Bu şartları kırılabilmesi çok kolay. Ben bu eğitimi aldıktan sonra bunu öğrendim. Ateşman ekip hakkında düşüncelerim çok değişti. İlk baştaki normal standart bir NLP merkezi olarak görürken şu anda tamamen bir burasının yaşam merkezi olduğunu anladım. İnsanların buraya önyargılı değil, daha rahat gelmesi lazım ki kendilerini teslim etmeleri lazım. Tamamen insan değişiyor. Bakış açıları, konuşma tarzları, artık kullandıkları kelimelerin anlamını anlamaya başlıyorlar. Mustafa Bey'in dershanecilik geçmişinin olması bizim vizyonumuza bayağı bir katkısı oldu. Şu anda benim bakış açım çok fazla değişti. Dershaneciliğe de eğitim sektörüne de. Bu noktada bütün öğretmen arkadaşlarımızın da aslında bu eğitimi almasını şu anda istiyorum. Biz Konya Birim Dershaneleri olarak Ateşman ekiple beraber 2011-2012 eğitim döneminde bu çalışmaları NLP sertifika programlarının uluslararası onaylı Konya'da yapmayı düşünüyoruz. Bu açığı biz kendi adımıza kapatmayı planlıyoruz.